Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılmayla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Sizinle iletişim kurmaya çalışan bir kişi var. Bu kişinin son zamanlarda size ihtiyacı olduğunu görüyorum. Sizin bir takım engel koymuş olduğunuz, o kişiyle aranızda bir takım engel koymuş olduğunuz, yani mesafe bıraktığınız bazı engeller var bu kişinin karşısında sizin tarafınızdan, ama bir şekilde size ulaşacaktır ve uzlaşmaya çalışacaksınız bir konuyla alakalı. Bu üçlü bir vade içerisinde olacak. Burada sizin aklınızda olan bir kişinin tarif ettiği bir araba olduğunu görüyorum. Bu arabanın da çok değerli olduğunu görüyorum. Bir takım sıkıntılar görünüyor bu arabayla alakalı. Ve iki kişinin bu arabanın sizden, yani sizin taraf olan bir kişiden bir böyle, nasıl diyeyim, engel olarak koyulmuş, ulaşım engeli olarak koyulmuş bir bir şeyler var. Burada dörtlü bir vade içerisinde bu arabayla alakalı neyse bu sıkıntı, bunu halledeceğinizi görüyorum. Burada bir kişinin bir erkek tarafından size bazı nasihatler verilmiş bir çocukla alakalı genelde. Ama siz, siz bu kişiye dediklerine uymamışsınız. Bir takım hedefler koymuşsunuz karşınıza ve onlarla uğraşırken aile içerisinde pek böyle iyi davranışlar sergilenmemiş. Yani ailenizle böyle uzun zamandır iyi vakit geçirmediğinizi görüyorum. Ve bir kişinin, bir erkek, sizden yaşça büyük olan bir erkek çık dışarı gibi böyle tartışmalar arasında sizi dışarı kovma gibi bazı durumlar söz konusu olmuş ve bu sıkıntılardan dolayı sizin de nasıl böyle çevrenize veyahut karşı çıkan insanlara nasıl davranacağınızı bilemediğinizden dolayı sürekli olumsuzluklar hep sizi bulduğunuz sandığınızdan dolayı bu bir takım huzursuzluklar var sizde. Ama bu sizden kaynaklı olduğunu görüyorum.
Size yardımınıza koşacak bir bayan var. Sizden yaşça büyük bir kişi bu. Sadece bir erkeğin onun mahsur kaldığı bir yer, yerde olduğunu görüyorum. O erkeğin o kişiyi tuttuğunu görüyorum. Yani sadece elinden geleni dua etmek bu kişinin. Sizin için bir evle alakalı duaları var. Bunların da gerçekleşeceğini görüyorum ama şu anlık böyle zaman aşımına uğramış bazı evraklarla alakalı sıkıntılar görüyorum. Ama yakın zaman içerisinde, ikili bir vade içerisinde en geç iki aya kadar bunları toparlayacaksınız ve biraz daha huzurlu olacağınızı görüyorum. Çevrenizdeki insanlardan böyle hep olumsuz şeyler duyabilirsiniz ya da ikiyüzlü davranabilirler size. O yüzden biraz daha sakin olun. Burada ilahi adalet de var. Yani ektiğini biçiyorsunuz gibi bir şey olmuş. Hayırlı bir haber alacaksınız. Maddi açıdan biraz daha böyle bolluk bir döneme girebilirsiniz. Ama bunu iyi değerlendirin. Elinizdekini de lüzumsuz harcamalara harcamayın derim. Yani böyle elinizdekini iyi değerlendirin. Çünkü önümüzdeki dönemde biraz daha kıtlık bir döneme geçeceksiniz. Duygularınızı bastırmaya çalışıyorsunuz. Bu şekilde de çevrenize agresif davranabilirsiniz. Yani içinizdekini dökemediğiniz için çevrenizde bazı gerçekten içinizi açmanız gereken kişilere sustuğunuzu görüyorum. Diğerlerinde agresif davrandığınızı görüyorum ama bu şekilde devam ederseniz sağlık problemleriniz ortaya çıkabileceğini görüyorum. İkili vade içerisinde de devlet dairesiyle alakalı hayırlı haberler alacaksınız. Üç tane böyle seçenek sunulacak size ve onlardan sizin için en iyi hayırlı olan seçeceksiniz. İsminde S harfi olan bir kişi veyahut bir yerden çıkacak bu haberiniz. Yani oradan gelecek. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Siz uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Olmayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.